Muhterem kardeşlerim, bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir Arnavutluk'tayız. Arnavutluk'un başkenti Tiran'da bulunuyoruz. Bugün burada çok önemli, çok güzel bir proje gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi salonumuz var. Bu salonumuzda şu anda iki yüz tane yetim var. Bu iki yüz yetime elbise dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlarımız dağıtıyor. Aynı zamanda burada yüz doksan üç yetime de nakdi yardım yapıyoruz. Yine görevli kardeşlerimiz burada gerekeni yapıyorlar. Yine buradaki yoksul öğrencilere de okul çantası ve kırtasiye dağıtıyoruz. Eğitim yılının başlamış olması hasebiyle Arnavutluğa geldik, Balkanlara geldik, Osmanlı yadigarı bu ülkelere geldik. Buradaki kardeşlerimizle hasbihal oluyoruz. Çantalarımız var burada, gördüğünüz gibi güzel bir okul çantaları var. Yine bu çantalarımızın içerisinde kalem, kalem, defter ve, e, sınıflarında neler gerekiyorsa bunlar var. Yine orada elbiseler var. Ayrıca gördüğünüz gibi zarflarla da nakdi yardımları yapıyoruz. Bu güzel hizmetlerde bizlere aracı kıldığınız için, bizlere inandığınız için, bizlere güvendiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Allah yardımlarınızı kabul etsin. Bugün burada sizin sayenizde bu yetimler, bu yavrular bayram yaşıyorlar. Allah sizlere de bayram yaşatsın.